An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kâle. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. İttekul lâ'ineyn. İki lanete uğrayan insanın durumundan sakının. Yani laneti gerektirecek iki durumdan sakının. Kâlu ve mel lâ'inan. Dedi ki sahabe, ya Resulallah nedir o iki laneti celbedecek hareket? Kâle, Peygamber Efendimiz buyurdu ki, اَلَّذ۪ي يَتَخَلَّا ف۪ي طَر۪يقِ النَّاسِ اَوْ ف۪ي ظِلِّهِمْ. İnsanların gelip geçtikleri yere ya da insanların gölgelendikleri, oturdukları yere abdest bozmak, oraları kirletmek, pisletmektir. Böyle bir şey olursa, yani insanların gelip geçeceği yere ya da oturacağı yere pisletirsen lanete uğrarsın. Kim lanet eder? İnsanlar. İnsanlar oradan gelir geçerken en azından ağzına tüh yazıklar olsun bunu yapana, rezil herif falan der, başka şeyler de söyleyebilir. Onu okuyalım. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kâle. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor ki Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. La tehussu leyletel cumu'ati bi kıyamin min beynil min beynil leyali ve la tehussu yevmel cumu'ati bi siyamin min beynil eyyami illa en yekune fi savmin yasumuhu ahadukum. Buyuruyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, geceler arasında sadece cuma gecesine has kılarak o geceyi ibadetle geçirmeyin. Günler içinde de sadece cuma gününe has kılarak o günü oruçlu geçirmeyin. Ancak devam ede geldiğiniz bir oruç prensibiniz varsa, programınız varsa, o da cumaya denk geliyorsa bu hariç. Mesela örneğin her ayın başından, ortasından, sonundan birer gün oruç tutmayı adet haline getirmiş bir Müslüman. O başından, ortasından, sonundan oruç tutacağı günler cumaya denk geliyorsa onu tutar. Çünkü bu bir adet haline gelmiş. Özellikle cuma günü tutulan bir oruç değil bu. Şimdi burada çok önemli bir şey söylüyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Buyuruyor ki evet cuma günü değerli gün, kıymetli gündür. Ancak sadece cuma gününe has yapılan ibadet, diğer günlerde terk edilen, yapılmayan bir ibadet doğru bir ibadet şekli değildir. Hani bizde vardır ya böyle sadece cuma namazını kılarız, diğer vakitleri kılan çok azdır. Veya sadece bayram namazını kılarız veya sadece Ramazan'da ibadetleri yapar, diğer günleri ibadetsiz geçiririz.
Veya sadece cuma akşamı camiye koşar gelir. Diğer günlerde sanki camiye, cemaate gitmek gerekmiyormuş gibi gitmeyiz. İşte bunlar doğru şeyler değil diyor Peygamber Efendimiz. Her akşam yapın. Evet, cuma akşamının ve cuma gününün değeri, kıymeti bildirilmiş zaten. Ayette de bildirilmiş, hadislerle de bildirilmiş. Evet, değer ve kıymeti var. Ama işi kolaycılığa, işi sadece cuma günü yapayım, diğer günler yapmayayım şeklindeki bir basitliğe indirmeyin diyor Peygamber Efendimiz. Buradan, bundan bizi kaçındırıyor. Hadis-i şerifi okuyalım. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâle. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Ema yahşa ahadukum İzâ rafa'a ra'sehu kablel imam en yec'alallahu ra'sehu ra'se himar ev yec'alallahu suretehu surete himar. Siz korkmaz mısınız diyor. İmamdan önce başınızı kaldırdığınızda başınızın eşek başına döndürülmesini, Allah Teala tarafından başınızın eşek başına döndürüleceğinden korkmaz mısınız? Ya da yüzünüzün, suretinizin, şeklinizin eşek şekline döndürülmesinden korkmaz mısınız? Ne dedi şimdi Peygamber Efendimiz? İmama uyan cemaat imamdan önce başını rükûdan ya da secdeden kaldırmamalı. Eğer kaldırırsa ahmaklık yapıyor demektir. İnatçılık yapıyor demektir. Yani eşeğe benzetmesini hadis alimleri böyle de açıklamışlar. Yani ahmak bir hayvan olarak bilinir eşek, bir de çok inatçı olarak bilinir ya, ona benzetmiş Peygamber Efendimiz. Yahu sen imama uyunca artık imamın e, hareketinin hemen peşinden hareket etmen lazım. Ondan önce yapamazsın. Şimdi çok ciddi bir hadis değil mi? Çok ciddi bir uyarı bu. Arkadaşlar bunu maalesef camilerde görüyoruz yani. Cemaatimiz yapıyor. Cemaatimizin bir kısmı buna dikkat etmiyor. Acele edeceğim diye imamın tekbirini beklemeden kafayı kaldırıyor ya da rüküye secdeye, rüküye olmaz da genellikle secdeye gidiyor ya da ikinci secde, secde şeyden kaideden ikinci secdeye gidebiliyor. Yapmayın bunu. Yaparsanız ne olur? İmamdan önce hareket eden bir insan namazı bozulur. Yani imama uymuşsun, imamın önüne geçince namazın bozulur. Bu sebeple bunu dikkatli bir şekilde e, uygulamamız gerekiyor. Bunu da anlatmamız gerekiyor.